Kozalaklar mermi gibi yağıyor.
Ev yandı, ev del bak. O tavukların, o hayvanların yanışı, yan, o ütülü.
Ahırın içi gayet doluydu. O yandı. Evden bilmiyorum, haberimiz yok, kaçtık.
Özür dileriz.
Perdeleri söktük, halıları topladık. Camları kapattık. Fişek gibi, fişek gibi kozalak atıyor. Yanıyor evimizin önü.
Türkiye bir iklim krizinin içinde. Bir hafta içerisinde Ege ve Akdeniz'de orman yangınları, Van'da sel ve bölgede kuraklık vardı. Peki bu insan eliyle oluşturulan afetlerle ilgili nasıl önlemler alındı, alındı mı? Peki onlara yönelik yeterli kaynaklar söndürmek için, sel yaralarını sağlamak için yeterli kaynaklar kullanıldı mı? İşte bunları vatandaşa soracağız. Yaşamdan Seslere başlıyoruz. Merhaba, kolay gelsin. Orman yangınları ile ilgili sizce yeterli önlem alındı mı?
Önlem alınsa yanmazlar herhalde bu kadar ormanlar yani.
Sizce yeterli kaynak kullanıldı mı söndürmek adına?
Kullanılmadı.
Vallahi yeterli önlem alınıp alınmadığını söylememin çok bir anlamı yok. Söndüremedik. Söndürürken çok, yani ilk zamanlardan bahsediyorum. Değil mi? Yani Şeyden, itibardan tasarruf olmazdı ama yangınlarımızı söndüremeyişimiz de büyük itibarsızlıktı yani.
Hala devam ediyor.
Kullanıldığını düşünmüyorum.
Yok, alınmıyor hiç.
Sizce hala devam ediyor çünkü yangınlar.
Kullanılma. Bence kullanılmadı, yok.
Ya bence kullanılmadı. Zaten haberlerde gördüğümüz kadarıyla da bu medyaya yansıdı ve yetersiz uçak sayısından tutun sadece halkın kendi el birliğiyle yaptığı bir söndürme işte çıkartması ortadaydı. Onun dışında gözüme çarpan uygulanmamış olması.
Asla alınmadı. Hükümet bu konuda çok duyarsız kaldı ki ülkemizin, Türkiye'nin oksijeni olan can damarı ormanlarımızı içimiz kanayarak seyrettik.
Merhabalar, bir soru sorabilir miyim orman yangınları ile ilgili? Sizce yeteri kadar önlem alınıyor mu yangınların çıkmaması adına ve yeteri kadar devlet kaynağı kullanılıyor mu söndürmek için?
Tam tersi, vatandaşın üstüne yıktılar diye düşünüyorum. Sonra da vatandaşı yasaklamayı denediler ama olmuyor belli ki. Vatandaş evi yanarken yasak mı dinler? Çok üzgünüm gerçekten.
Evet. Peki bu işte Global Call etiketiyle, işte Türkiye'ye yardım etiketiyle yapılan paylaşımlar var. Siz ne düşünüyorsunuz bunlarla ilgili? Yani diğer ülkelerden uçak yardımı istendi, işte helikopter yardımı ve bunları soruşturma açıyorlar şu anda.
Ya orman yanarken detaylar düşünülür mü? İnsafsızca böyle garip şeyler yapıyorlar. O ormanda sadece ağaç yanmıyor, canlılar yanıyor, hayvanlar yanıyor. Gerçekten çok üzgünüm. Çaresizliği bir kere daha hissettim. Bu ülkede çaresiziz gerçekten.
Şimdi bunu aslında kim tarafından diye sormak lazım. Sonuç olarak bu, hani, devletin görevi yani. Ben öyle düşünüyorum açıkçası ve hiçbir şekilde tabii ki de yeterli önlem alındığını düşünmüyorum. Hepimiz gerçekten çok üzüldük ve yani bu yangın döneminde çok yıprandık. Ve ben açıkçası yani yangının çıkış nedenine dair kesin bir şey söylenemez tabii ki. Hani bazıları direkt sabotaj, bazıları iklim krizi deniyor. Ama ben şu açıdan bakıyorum. Her ne sebeple olursa olsun bu yangının önlemini alman, yani bu sorumluluk devletin sorumluluğuydu ve ilk 5-6 gün boyunca yani hani alınamadı mı, alınmadı mı bilmiyorum ama hiçbir tedbir yani düzgün tedbir alınmadı diye düşünüyorum. Daha doğrusu düzgün, ne bileyim helikopter olsun, işte başka su söndürme araçları olsun, burada hepimiz gördük. Ben Muğla'dan daha yeni geldim zaten. Hani sadece insanlar var orada. Ya adamlar kafasına silah dayadılar. Hani lütfen bir şey yapın diye. Yani o yüzden Bütün bunlar aslında sorunun cevabını veriyor diye düşünüyorum. Asla gerekli tedbirler alınmadı. Hani yangın çıktı, yangından sonra da gerekli şeyler yapılmadı diye düşünüyorum.
Devlet kaynakları kullanılmadı diyorsunuz.
Kesinlikle devlet kaynakları zaten önceden sömürüldüğü için belki de kullanılamadı yani. Bilmiyorum.
Peki yani bu sosyal medyadan yardım çağrıları yapıldı. Help Turkey, Global Kollar. Ya bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Hani nasıl bir durum?
Ya ben açıkçası bunun biliyorsunuz tabii ki hani yasal süreçte başlatılacağı söylendi bunu yapanlarla ilgili. Ama şöyle bakmak lazım aslında. Burada insanların bunun nasıl diyeyim yaptıklarına değil de neden yaptıklarına bakmak lazım. Sonuçta burada bir çaresizlik var. İnsanlar kendi ülkelerine hani bağırdık biz. Dedik ki lütfen hadi yardım edin, hani helikopterlerimiz gelsin çıkartalım. Bazı pilotlar dediler biz yapalım biz edelim. Belediyeler canhıraş bir şekilde çaba sarf etti. Ama baktılar ki hani bir geri dönüt alınmıyor. Bu insanlar çaresiz, ne yapacaklar? Hani ormanımız yanıyor. Bu geri dönülemez bir hasar. Yani onları bu çaresizlikte bırakmak aslında sorgulanmalı. Kalkıp da hani onlar yargılanmamalı diye düşünüyorum.
Yeterli kaynak kullanılmadı. Eğer kullanılmış olsaydı bu kadar orman büyümemiş olurdu.
Hala devam ediyor çünkü yangınlar.
Tabii görmezden duymazdan geliniliyor. Çünkü onlar da belirli bir noktaya varmaya çalışıyorlar ama yaptıkları çok büyük yanlış. Bence piknik olayları da mesela ızgara böyle köfte möfte yapıyorlar, ateş yakıyorlar. O tür şeylere izin vermemeleri gerekiyor. Yani ormanları korumak gerekiyor. Ormanlarda yeterli bir koruma alınmıyor. Alınmış olsaydı bu kadar da büyümezdi.
Hadi bir yerde olsa diyeceğim kaza maza da. Yani her yerde neyin önlemini almıyorlar demek ki yani.
Devlet kaynakları yeterince kullanıldı mı sizce söndürmek için?
Vallahi ben kendim orada olmadığım için yani basında gördüğümüze göre yani yurt dışından uçak geldi diyorlar, helikopter geldi diyorlar. Demek ki yani Türkiye boş yani. Önlem alınmamış ki yani bu kadar orman yandı.
Peki siz ne düşünüyorsunuz bu görüntüyle, bu manzarayla ilgili?
Vallahi rant olabilir. Bir de yani bu şeylerin önlemini almaları lazım. Uçak almaları lazım. Yangın söndürmek için ne gerekiyorsa yapılması lazım. Doğa bizim her şeyimiz mesela. Yani böyle bu kadar yani.
Yani
Yangın olan yerlere yapılaşma yapılabileceği, açılabileceği söyleniyor. Sizce olur mu böyle?
bu baştan aşağı büyük bir yanlış ki buna da kesinlikle izin verilmemesi gerekiyor. Ve bu yanılan yerlere kesinlikle tekrardan fidan dikilmesi gerekiyor ve koruma altına alınması gerekiyor.
Çok üzücü orada canlar, ağaçlar, doğa. Bir de acziyetimiz çok acı. Yani bizim yangın söndürme uçağımızın olmaması ne kadar acı bir şeydir.
Ya var olanlar da kullanılmıyor eleştirileri yapıldı.
Evet, ben de televizyondan gördüm. Hani detayını bilmiyorum ama genel zaten şey var. Böyle halkından uzak, iyiliğe, güzelliğe sanki şey bilerek perde çekmiş, kayıtsız kalan bir yapı var sanki. Utanıyoruz vallahi ya. Bak eleştirmenin ötesinde utanıyorum ben, biliyor musun? Sonra orada şey var. O yolda yaşanan sahneler falan. Yani böyle bir acı varken birinin TOKİ'nin reklamını yapması, herkes evimiz yanacak demesi. Yani onu hissedemeyen insanların, halkın ne yaşadığını hissedemeyen insanların şeyde olması, böyle yönetim noktalarında olması çok acı bir şey ya. Adam ya nasıl bir cümle, nasıl bir arsızlık bilemiyorum. İnsanlara yine çay fırlatma alışkanlığına devam etmesi de çok acıydı mesela.
Devletin daha çok önemsemesi lazım. Nasıl yabancı ülkelerde daha çok önemseniyorsa bizim ülkemizde de. Çünkü bu bizim yeşilimiz.
Ya hiçbir şey düşünemiyorum gerçekten. Yani yetersiz her şey. Yani bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Bilerek yakılmaya terk edildiler, terk ettiler gibime geliyor benim.
Yani şey mi olduğunu düşünüyorsunuz, oraların insan eliyle yani bilerek yakıldığını mı düşünüyorsunuz?
Bilerek yakıldığını düşünüyorum ama kim yaktı, nasıl yaktı, neden engel olunamadı?
Yeteri kadar önlem alındı mı sizce? Söndürmek için yeterli kaynaklar kullanıldı mı?
Ben önlem alındığını düşünmüyorum. Önlem alındığını düşünmeme sebebim de Türk Hava Kurumu uçaklarının bir şekilde çürümeye terk edilmesini öğrenmem oldu. Bundan da eminim çünkü Türk Hava Kurumu'nun direkt başına atanan kayyumu televizyonda defalarca dinledim. Ve bu beni inanılmaz hayal kırıklığına uğrattı. Senelerdir Türk Hava Kurumu nasıl diyeyim, takdir ettiğim ve destek olmaya çalıştığım bir kurum. <laughs> Ve bu hale getirilmesi, hem Türk Hava Kurumu'nun bu hale getirilmesi ve arkasından da tabii ki böyle bir felaket ortaya çıktığı anda işte oluşabilecek bu mağduriyet durumu, hepimizin canı yanıyor. Muğla'da olmuş olabilir yangın ama Amerika'da da olsa neticede bizi etkiliyor. Her yangın bizi etkiliyor. Ondan dolayı ben hükümetin olabilecek felaketlerle ilgili yeterli önlemi aldığını düşünmüyorum.
Peki size bu durum ne hissettiriyor? Sosyal medyada insanlar yangın söndürmek için örgütleniyorlar, bir araya geliyorlar, işte yardım topluyorlar. Neden bunu yapmak zorunda kalıyoruz biz?
Bu durum bana ne hissettiriyor? <laughs> Bu durum bana tek başıma olduğumu hissettiriyor. Yani hani biz tek başımıza, şimdi devlet dediğimiz kavram bir devletin vatandaşı olmak, bir ülkenin vatandaşı olmak. İşte o ülke sizin güvenliğinizi sağlar, işte sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa bu hani devletin yerine getirmesi gereken temel şeylerdir halkla ilgili. Devlet vatandaş için vardır neticede, yurttaşı için vardır.
Ama demek ki bizde böyle bir devlet durumu yok. Yani sağlıkla ilgili hani şey de ortada. Ben hastaneye bile gitmek istemiyorum. Çünkü hastanede inanılmaz kuyruklar var. Başımıza ne geleceği belli değil. Nasıl bir şey çıkacağı belli değil. Hastaneye güvenmiyorum. Sağlık kurumuna zaten güvenmiyorum. Şimdi bu son durumundan sonra artık hani oraların fotoğraflarını da görüyorum. O ormanlar yanmış, yok olmuş. Türkiye zaten hani dağlık, böyle şeye baktığınız zaman siyasi harita değil de o diğer coğrafi haritaya baktığınız zaman çok fazla ağacı olan bir ülkede değiliz aslında ve mevcutları korumak zorundayız. Tarım yapmak için de korumak zorundayız. Nefes almak için de korumak zorundayız. Çünkü erozyonu önlüyor. Başka bir sürü bir sürü faydası var. İşte bunların olmaması tek başına kalmış gibi hissettiriyor beni. Yani sanki biz burada bir devlet yok. Ya da böyle öylesine bir devlet var.
Vatandaş ormanını da kendisi koruyacak değil mi yani? Hani onu da...
Yani öyle olduktan sonra yöneticilere niye ihtiyaç var da geliyor aklıma.
Peki bu Help Turkey etiketiyle paylaşım yapanlara soruşturma açılacağı söylendi. Birkaç kişi de ifadeye çağrıldı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya bana <laughs> nasıl diyeyim, çok saçma geldi. Yani tek kelimeyle saçma. Bu kişiler işte yurt dışına karşı devleti aciz gösterdikleri ifade ediliyor. Ben buna asla ve kata katılmıyorum. Çünkü dünyanın en güçlü devletleri dahi olsa, işte Japonya'da deprem oldu, Japonya zayıf bir ülke değil. İşte Amerika'da felaketler oldu. Dünyanın hangi ülkesinde bir felaket olursa olsun herkes oraya yardıma koşar. Yani bu bir şeydir. Bizi insan yapan şeydir. Bu insanın aciz hepimiz zaman zaman aciz olabiliriz ve yardıma ihtiyaç duyarız. Bu devlet için de geçerli. Devlet de bir organizma gibi. Bunun devleti aciz göstermesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü bu bir şey bir durum, yani ekstrem bir durum. Ve çok normal. Hani bununla ilgili yapılan çalışmalarda dediğim gibi bizi hayvandan ayıran, insan yapan şey bu yardımlaşma kavramı ve böyle durumlarda bütün devletler yardım ister. Hiçbirine de biz Amerika çok aciz kaldı ya da Japonya çok aciz kaldı demeyiz. Türkiye için de böyle bir şey geçerli değil. Bence saçma bir şey.
Sivil toplum örgütleri ve halk daha duyarlı, daha bilinçli davrandılar. Maalesef hükümet her zamanki gibi sınıfta kaldı.
Peki yardım çağrıları yapılan paylaşımlara soruşturma açıldığı söyleniyor. İfadeye çağrılıyor insanlar. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi istediği kadar çağırsın, duyarlı insan olarak hepimiz yardım ettik. Binlerce insan yardım etti. Hangimizi hapise atacaklar bilemiyorum. Sonunda kendileri girecek inşallah.
Yeşilimize sahip çıktığımızı, hatta doğamıza sahip çıktığımızı düşünmüyorum ben.
Bir hafta içerisinde Türkiye'de hem sel yaşandı, hem kuraklık, hem de orman yangını.
Hı hı.
Yani bu aslında bir iklim krizi olduğu da söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. İklim değişikliği, bunu da yaratan maalesef biziz. Yani bununla ilgili de daha çok önlem alınması gerekirdi. Yani firmalara bu baskıların yapılması gerekirdi. Bunu da yapabilecek maalesef biz değiliz, devlet.
Peki nasıl hissettiriyor size? Yani böyle işte sosyal medyada çağrı yapılıyor. İnsanlar kendi kendilerine bir şeyler çözüyor.
Üzülüyorum tabii ki. Her insan gibi üzülüyorum. Hayvanlar için, doğa için, insanlar için. Geleceğimiz, benim de çocuğum var. Çocuğumun geleceği için. Yani endişeliyim kısacası.
Yani son zamanlarda gündemi takip etmekten çok uzağım açıkçası ama yani alınmadı elbette. Alınsaydı devam etmezdi ve artmazdı sanırım.
Yeterli kaynaklar kullanıldığını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle hayır. Gene aynı şekilde cevap vereceğim. Yani kesinlikle hayır. Yoksa hiçbir devam etmezdi. Halk gittikçe daha da ağlamazdı yani.
Peki bu Global Call Help Turkey etiketiyle yapılan paylaşımlarla ilgili işte soruşturma açıldığı söyleniyor. Bilmiyorum haberiniz var mı? Ne düşünüyorsunuz?
Ya klasik her zaman olan şeyler oluyor açıkçası. Ondan öyle her zaman olan şeylerden daha farklı bir şey düşünmüyorum ama yani sadece sosyal medya üzerinden verilen bir tepkilerden bile bu doğuyorsa eğer işimiz zor demektir. Çünkü
Nasıl zor?
asıl mesele değişmesi için sadece sosyal medyada paylaşım yapmak değil. Değişim için bunlar yeterli değil. Ama sırf bu kadar küçük bir hareket bile böyle sonuçlara yol açıyorsa o yönden işimiz zor yani.
Peki size bu görüntü, bu manzara ne hissettiriyor?
Yani insanların acı çekmesini kim ister ki yani? Aynı duruma koyuyorsun kendini ister istemez. Çünkü onlar halk, biz de halkız. Hepimiz halkız yani. Ondan dolayı onlar ne hissediyorsa biz burada bir yaşam mücadelesi verdiğimiz için onlar gibi onlar daha hardcore veriyorlar. Daha derinden veriyorlar. Sonuçta direkt yani kendileri yanıyorlar yani. Her şeyle beraber yanıyorlar. O yüzden yani acımız ortak <laughs> diyelim. Klişe şekilde bitirelim yani. Ama gerçek.
Teşekkürler.
Bu konu hakkında konuşmasak daha iyi olur.
Öyle mi? Fikriniz olmadığı için mi, konuşmak istemediğiniz için mi?
Konuşmak istemediğim.
Peki. Evet, orman yangınlarını sorduk. Yeterli önlem alınıyor mu diye sorduk. Devlet kaynakları kullanıldı mı dedik ve herkesin söylediği tek bir şey var. Önlem alınmıyor, ormanlar yanıyor ve yeteri kadar kaynak söndürmek için kullanılmıyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Çoğu kişi orman yangınları ile ilgili bile fikir belirtmek istemedi. Bu notu da kenara düşelim ve programımızı bu haftalık burada kapatalım. Hafta yeniden karşınızda olacağız.